Becerdiniz desene.
Mahsulümüz ne zaman tarlada kaldı ki Cemal Ağa?
Oo. <laughs> Açılmış bu ha. <laughs> Bak sen, dilsiz saf oğlanın teki sanırdım ben bunu. <laughs> Dillenmiş. <laughs> Romanyalı'ya satın bakalım. Cebiniz para görsün. İhsan belki kurtarır yakayı. Çıkmadık candan ümit kesilmez. <laughs>
Pazarlık iyi geçti. Yani anlayacağınız burnumdan kıl aldırmadım.
Benim takımlar işe yaradı yani.
Aa, çok yakışmıştı benim güzel kızıma.
Ama ben Asi ablamı hep o kıyafetlerle düşünemiyorum.
Aa, lastik çizmelerimden asla vazgeçmem. Hem öyle zarif kıyafetler Defne'ye daha çok yakışıyor.
Aa, şurayı göremedim. Bir dikiver Asi. Gözüm görmüyor artık.
Romanyalı'nın ofisine o çizmelerle gittiğini düşünsene.
Evet, bizim salona da dalıyor çizmelerle. Aa, aferin Asi. Bakın ne güzel dikiyor. Ay yok, eli hepinizden yatkın bu işlere valla.
Hanımlar, böyle baş başa vermiş ne konuşuyorsunuz bakalım? Ha? Kıskandırmak mı istiyorsunuz beni?
Sen de gelsene İhsan'cığım.
Çilingir soframı kurdum. Neriman, hadi gel de bana eşlik et.
Peki.
Kızlar, siz de gelebilirsiniz.
Büyürken annesizliğe alışacağımı düşünürdüm. Söyle teyzem, annemiz gibiydi zaten. Ama fotoğrafı bulunca anladım ki öyle olmuyormuş.
Buraya gelmemiz sebep oldu bütün bunlara.
Görülmemiş hesabım, alınacak intikamım varmış. Hatırladım.
Hayattan mı?
Hayattan.
Neşemiz daim olsun çocuklar. Hep böyle huzur ve mutlulukla.
Ya.
Bugünün şerefine. Asi'nin başardığı işe içelim.
Ona, Hasada, kurtardığımız mahsule.
Hadi bakalım. Hmm.
Ceylancığım senin de şerefine. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Böyle neşeli olduğum günleri hiç unutmam ben. Ay yine böyle bir gün hatırlıyor musun İhsan? Zeki Müren gelmişti buraya.
Hı? Sen Defne'ye hamileydin. Konserine gitmiştik.
Evet. Ay en öne kurulmuştuk.
Evet.
Kozcu yollarına yeni gelin gelmişim. Yükümü almışım. Gencim, güzelim tabii.
Neriman sen yine güzelsin hayatım. Tamam, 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 uzatmayın. <laughs> Hatırlıyor musun? Zeki Müren sana karanfil uzatmıştı. Ha?
Ya ben de koklayıp saçıma takmıştım.
Zeki Müren'in çok hoşuna gitmişti. Bir şarkısını annenizin önünde durup söylemişti.
Aha.
Ay gerçekten mi?
Gözlerime baka baka çocuğun erkek olursa Zeki koyacaksın adını demişti.
<laughs> Evet. <laughs> Sonra da anneniz gitti. Onun bütün plaklarını aldı ama o şarkıyı bulamadı.
Hadi aferin. Hadi geliyor kızım. Hadi aferin kızım geliyor biraz daha. Biraz daha gayret. Aferin kızım hadi. Hadi kızım hadi Süheyla ıkın kızım ıkın. Ikın. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi devam et Süheyla hadi kızım ıkın. Hadi hadi geliyor bak. Aferin kızım aferin gayret. Hadi gayret. Ikın Süheyla ıkın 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 kızım ıkın. Aferin az kaldı. Aferin işte böyle heh.
Ver de temizleyelim.
Ne oldu, neden vermiyorsunuz? Bebeğimi verin. Bebeğimi verin.
Kabus gördün teyzeciğim, kabus. Yok bir şey, bak evdeyiz.
Kabus değildi Melek. Gerçekti.
Teyzeciğim, su getireyim sana.
Kabus değildi Melek. Geçmiş geri geldi. Bugüne kadar yaşadığım her şey. Hepsi karşımdaydı.
Ama bebeğimi verin diye bağırıyordun teyze. Senin çocuğun yok ki.
Çok şükür hasadı da gördük.
Şükür beyim, çok şükür.
Baba!
Hı?
Ben diğer tarlayı da başlatıyorum.
Burası bittiyse o zaman ben de oraya traktörü bırakayım.
Tamam. O zaman traktörle işçileri de bırak beraberinde.
Tamam, bırakırım.
Sevinç, benimle gelir misin sen de?
Tamam. Ramazan'ın ekibinden 2-3 kişi alalım oraya. Öyle gidelim.
Tamam olur.
Siz gidin, ben onları gönderirim.
Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Daha önce tanışmamamız talihsizlik olmuş Nikolay Bey.
Evet ama tanıştık. Memnun oldum. Siz de hayat dolusunuz, ben de.
Tespitin doğru. Biliyor musun tespit ne demek?
Anladım ama şöyle böyle.
Anlamışsındır. Çünkü sen de uyanık, ben de.
Ben de biliyorum bir Türkçe atasöz. İki cambaz bir ipta.
<laughs> Güzel oynar. Cambazın biri benim, biri de sen. Şimdi aç kulağını da dinle beni. Sattığım çiftlikte kalan mahsulümü sana yarı fiyatına satsam. Yok demezsin değil mi? Mahsul sağlam. Merak etme, sen yeter ki sadece benimkini al.
Ama benim için mahsulü kaldırıyor bir çiftçi.
Ona verdiğin paranın çeyreği. Var mı itirazın?
Asi? Ne oldu?
Defne, Romanyalı ürünü almaktan vazgeçti.
Ne olacak şimdi? Babama nasıl söyleyeceğiz?
Peki kimin mahsulünü alıyor biliyor musun? Demir Doğan'ın.
Ama çiftlikteki mahsul Demir'in değil ki dedemin.
Artık Demir Bey'in. Dedem sadece benim işlediğim toprağın mahsulünü zar zor rica minnet alabilmiş.
Dedemin mahsulü sattığı toprakla birlikte Demir'in mi olmuş?
O da koşa koşa gitti. Yok pahasına o Romanyalı'ya sattı. Çünkü o para dişini kavuğunu doldurmaya yetmez.
Dur bakalım. İstersen Kerim'i arayıp ona soralım ha?
Sakın. Ben onunla başa çıkmasını bilirim.
Bu çitleri beyiniz mi çektirdi?
Çek dediler, çektik. Kahya söyledi. Ama ona kim söyledi biz bilmeyiz.
Emek verdiğim, işlediğim toprakları aldım. Peki söylemediniz mi ona burada usul böyle değildir diye? Biz burada toprağı çitlerle değil rengiyle ayırırız diye.
Demir Bey.